Uzun süredir yapılan yanlış politika, para politikası, yanlış ekonomi politikaları üst üste hepsi birleşince Merkez Bankası'nın kasası boşaldı. Boşalınca bir kurtarıcıya ihtiyaç duydu. Kurtarıcı da aslında bir şekilde hazırlandı. Dolayısıyla Mehmet Bey geçmiş tecrübelerinden onu pozitif hatırlayanlar, mutlaka negatif hatırlayanları da vardır. Ama mantıken en azından bütçe disiplininin üstünde duran bir ekonomi insanı olarak birçok kişinin en azından o bölümünü, yani 7'den 70'e herkesin ekonomi bütçe disiplininde çok dikkatli, itinalı bir kişi olduğunu hatırlayacaklardır. O açıdan burada piyasalarda bu değişikliğe büyük bir şans verdi. Ve şu anda gündem bir Bakanlar Kurulu oluştu ama tabii ki bu gündem ekonomi olduğu için Bakanlar Kurulu'nda en fazla ilgi çeken insanı Mehmet Bey oldu. O açıdan birazcık hani bakış açısı bu durum, vaziyet, ülkenin içinde bulunduğu döviz rezerv sıkıntısı, bir süredir devam eden bir ekonomik kriz kabul edilmese de enflasyon vaziyeti falan. Bunların hepsi tabii Mehmet Bey'in önünde önemli bir görev düşüyor Mehmet Bey'e. O açıdan bu şey tabii ki bu kadar ilgi olması, yani senin sorduğun yani bu kadar ne yediğine ne içtiğine kadar bakılması biraz normal bu vaziyette. Ama önemli bir dönemeçten geçiyoruz. Bu dönemeçe de önce piyasalar şans verdi Mehmet Bey'e. Şimdi icraatlara ve özellikle oluşacak kadroya odaklanmış durumda piyasa. Şimdi adım adım onları beklemeye başlayacak. Yani o ilk heyecanın ben bugünlerde artık yaşandığını ama beklentilerin gerçekleşmeye başladığını görüyorum. Bugünkü borsadaki hareketlere de biraz baktığım zaman artık tamam, beklentiler gerçekleşti. Şimdi kadroya ve programa bakalım. Ona odaklanalımın gelmeye başladığını, şimdi artık onlara bekleyeceğimiz günlere geçiyoruz diyebiliriz kısaca. Yani Mehmet Bey'in hazır, mutlaka hazır bir programı var. Hatta ben Cumhurbaşkanı'na bir prezentasyon yaptığını da medyadan takip ettik. Mutlaka bir plan var ama şimdi o hazırdı, neden hemen çıkmadığının arkasında çok daha ciddi, çok büyük bir sorunla karşı karşıyayız ve bunu belli bir kadroyu oluşturup da onlarla beraber çıkmadan kamuoyunun önüne prezente edeceğini sanmıyorum. O açıdan şimdi bu bir de çok büyük değişiklikler olacak. Yani şimdi Cumhurbaşkanı faizler %8,5'ta kalacak, şöyle olacak falan dedikten sonra rasyonele, şeffaflığa, sürdürülebilirliğe, görünebilirliğe, anlaşılabilirliğe falan matematiğin ve bilimin normlarına döneceğiz derken mantıken Şimdi önceki bölümleriyle bir çelişki olacağı kesin. O açıdan tam o bölüme hızla bir geçişi yapmak yerine bu aralığın biraz böyle olması, dövizin de bu aralıkta iyice yükselmesi, daha sonra gelen programla birazcık o dövizdeki hareketin normalize olması. Önce biraz daha yükselip normalize olması. Ya bunu birazcık dediğim gibi yayının başında 2001 yılındaki döneme çok benzetiyorum. Kemal Bey gelirken, gelmek üzereyken döviz hareketi başlamıştı, devam etti falan filan derken ondan sonra adım adım ilerlendi. Yani bu iş bir gecede, bir günde bitecek bir konu değil. Çok ciddi bir sorunla karşı karşıyayız. Ülke muhtemelen çok daha uzun süreli bir programın ilk evresini yaşayacak. Yani böyle 3-4 yıl sürecek minimum bir programın ilk 8-10 ayı biraz farklı bir program olacak. Yani piyasalara birden aşırı sert darbeler vurulmayacak. Böyle bütçe disiplini, işte enflasyonla mücadele filan. Onlar bence özellikle yerel seçimden sonraki bölümde olacak. O açıdan o kadar hızlı bir program, halkın önüne çıkılacak şey birazcık ön bir program olacak, kısa bir program olacak. Daha sonra ilerleyen aşamalarda daha detaylı açıklanıp eklemeler yapılacak diye prezente edecek şeklinde düşünüyorum. O açıdan böyle direkt 180 dereceye yakın bir dönüş olacağı için bütün yapılanlarda son 1,5 yılda onun tabii bir günde böyle bir anda hazır değil miydi, çıkmadı, neden çıkmadığının açıklaması bence burada saklı. Türk halkının Güney Amerika ülkelerinden, Arjantin'den, Venezuela'dan veya işte Lübnan'dan biraz farkı sisteme olan güvenleri. O açıdan Türk halkı genelde sisteme böyle çok sistemsel sorunları eninde sonunda çözülebileceğine olan inancı. Bu da aslında yöneticilerin eline çok büyük avantaj sağlıyor. Büyük bir avantaj veriyor. Bu da bu anlattığın, yani böyle bir zaman var mı? Zaman hep oluyor. Yani işte zaman şöyle olamazdı. Eğer yani şu önceki politika, o şu doları 19.80'de 90'da tutalım, ne gerekirse yapalım, ona vakit yok. Ya ona cephane kalmadı. Ama siz doları her gün 1 lira, %3, %5, %2, %1 her türlü yukarı götürdünüz veya 2 gün dinlendirip sonra %3 götürdünüz şeklinde bir formatta bu piyasayla beraber yürümektir. Buna sistem gayet normal, kendi kendine alıcı satıcıyı karşılar, bir denge bulabilir. O açıdan ben bu konuda da biraz vakit olabildiğini düşünüyorum ama tabii ki böyle aylar konuşmuyoruz biz. Günler ve haftaları konuşuyoruz. Yani önümüzdeki birkaç gün, daha sonra da birkaç hafta içinde biraz şekillenmeler artacak. Ben tam tersine panik olunmaması gerekiyor. Çünkü çok net bir program var.
Bekliyorduk.
Yani şu çok net bir program var. Yani dikkat edersen dövizin hareketleri gün içinde olmuyor. Yani Türkiye seansında hiçbir şey olmuyor. Yani çok minimum hareket oluyor. Her şey gece 24'ten sonra başlıyor. Yavaş yavaş ve hızlıca neyse oluyor. Yani piyasanın likit olmadığı, Oyuncuların sahada olmadığı, bankaların, vatandaşın saatlerde oluyor. Sonra da genelde o günün geri kalanı orada geçiyor. Yani aslında aralarda maliyetlenme veya ekstra talepler falan olmadığı için belli bir seviyeye gidiyor. O seviyeden gün devam ediyor. Yani ondan sonra sistemde. O açıdan ben öyle ya da böyle kontrollü bir şekilde işin devam ettiğini, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda kontrollü bir devalüasyon sürecinin içinde bulunduğunu düşünüyorum. Gelecek, gelmedi değil, gelecek. Ama piyasaların bir seferde beklediği gibi öyle %25'lere çıkma gibi bir şey olmayacak. Kişisel şimdilik tahminim böyle bir 6,5 puanlık falan bir artışla bir dengeye doğru bir yolculuk ama artışların devam edeceği ve dengeli bir politikaya doğru gideceği. Bunun da sebebi bankalara kademeli bir geçiş fırsatı verilecek. Yani şimdi ya şu anda %8,5'luk faiz zaten kullanılmayan bir faiz. Yani kullanılmayan derken Merkez Bankası bu faizden bankalara veriyor ama bizim gördüğümüz bir faiz değil.
Yok öyle bir şey.
Ama bankalara vermeye belli bir yüzdede devam edebilir. Çünkü şu anda birden bankaların bilançoları aniden yükselişte bir 25'e 30'a çıkacak bir faizle sistemik olarak yani bilançosu olarak sorun yaşarlar. Ve bir banka bilançolarına herkes daha dikkatli bakmaya başlar. Bunu istemeyecektir. Daha kontrollü ama yine de sert olan bir artış süreciyle kademeli olarak yükseliş ihtimalini ben mantıklı buluyorum. Aslında yapılacak mantıklı şey zaten bir. Ve Mehmet Bey bunu uygulayacağını düşünüyorum. O açıdan hani piyasalar hazır mı değil miden çok zaten başka bir çözüm yolu yok. Aklın yolu bir. O açıdan bunun uygulanmasına bence piyasalarda hem zaman olarak hem de fiyatlama olarak eğer böyle çok çizgiden çıkılmazsa ve bazı tuhaflıklar görmezsek ve ben Mehmet Bey'in rahat çalışabildiği, kendi kadrosunu oluşturabildiği, bak bu detay çok önemli. Bununla ilgili mesajlar vermişti son. Kendi kadroları oluşturuyoruz, programı hazırlıyoruz demişti. O çok önemli. Yani kadroların değiştiğini ve önemli mevkilerde artık daha aklı selim, piyasaları daha iyi okuyan insanların olduğu, piyasalara illa kardeşim bu budur diyen, biz onu gördük. Yani son 1,5 yılda bankalara 200'ün üstünde bir uygulama getirerek, her akşam bir uygulama getirerek bunu yapacaksınız, mecbursunuz, dövizinizi bozacaksınız, şunu yapacaksınız demeyen bir sisteme doğru kademe kademe evrileceğini görürsek, yani bu kadronun geldiğini, bu çok önemli bir adım olacak. O açıdan ben şimdi o kadronun oluşumuna ilk bakıyorum. Türkiye'nin çok yani acil bir cari açık sorunu var. Yani böyle bir defa düşük kurda bu cari açık vermeye devam edemeyiz. Onun için bir an önce şu cari açık akut bir sorundur. Yani siz dövizi düşük tuttuğunuz sürece her ay cari açık vermeye devam edersiniz. Dolayısıyla doları yükselttiğiniz zaman başka sorunlar çıkar ama onlar biraz erteleyebildiğiniz sorunlar.
Yakın sorun cari açığın önünü kesersiniz. Yani ithalatı en azından yavaşlatırsınız. Çünkü fiyatlar pahalanınca ithalat yavaşlar, daha az ithal mal kullanılmaya başlanır. Dolayısıyla cari açık kapanmaya başlar, en azından azalmaya başlar. Yani şu anda akut sorunumuza bir çözüm üretmek dövizin yükseltilmesiyle ilk adımdır. O açıdan yani burada şu dövizdeki hareketleri son derece normal ve beklenti doğrultusunda buluyorum. Biraz daha yükselişin önü açık bence ama daha sonra orada adım adım izleyelim. Yani şimdi 25'lerin üstüne geldiği zamanki tutumu görelim. 27'ler rahatça gidildi mi? Ben bütün tarihteki Türkiye Cumhuriyeti devalüasyonları ne kadar para bulunduğuyla ilgilidir Saadet.
Evet.
Yani çok büyük bir para bulunduysa dolar çok daha yukarı gider. Onu da söyleyeyim önce. Çünkü o para giriş için güvence ister ve daha iyi bir kur ister. O açıdan yani daha çok yükselmesi zannedildiği gibi çok kötü olmayabilir. Evet, ekonomiye bazı hasarlar verecektir ama en azından daha uzun vadede daha çok paranın girişi anlamına gelecektir. Şimdi KKM döviz yukarı gittiği zaman aslında doğal olarak talebin azalma ihtimali var. Yani şöyle söyleyeyim, KKM'nin devamının azalma ihtimali var. Bir de dövizin gerçekten nereye kadar çekileceği de ilintili. Yani şimdi mesela dolar 27 liraya gidip mesela misal veriyorum. Yani ben şimdi birçok arkadaşımız ya hocam 30'lar 33'ler gelmeden dolar denge bulmaz da diyebilir. Olabilir. Belki de oralara gideceğiz, duracağız, yavaşlayacağız. Şimdi belli bir seviyeye gittikten sonra KKM'ye yatırmaya devam etmek isteyecek mi? Ben sanmıyorum. Yani şöyle söyleyeyim. Şimdi KKM yatırımcısı, misal veriyorum, dolar 30 lira oldu. KKM'niz dönüyor. Sen şimdi KKM'ye devam etmek mi istersin yoksa sana o anda 6 aylık yıllık %50 mevduat faizi %25 para verecek bir ürüne mi geçmek istersin? Dolayısıyla orada doların burada duracağına inandırırsa seni, sen artık KKM'ye devam etmek istemezsin. Dolayısıyla KKM aslında kendi kendine yavaşlatacak bir süreç olabilir yani. Önemli olan dövizde yeterince tatmin edici bir seviyeye gelindi mi? Ama asıl sorun KKM'leri nasıl ödeyeceğimiz daha ciddi sorun. Çünkü doları 30 liraya götürdük. Evet, o KKM sahiplerine 17'den giren adama o 13 lira farkı devlet söz vermiş ödeyecek ama bütçe açığı vereceği bütçe açığı korkunç olacak. Dolayısıyla ya da bankaların üstüne yıkılacak bir kısmı falan filan yani o daha büyük sorun. Asıl onu konuşmamız lazım. Şu anda bence Mehmet Bey'in önündeki en önemli sorun olarak önünde o duruyor. Onu tartışmak ve ona bir çözüm üretmek gelecek. Kendini anormal bir yere sıkıştırdı. Şimdi önce işte 0.25 arttırmayabilirim gibi, yani piyasa aslında 0.25'i fiyatlayıp fiyatlamama veya durmaya doğru kararsız kalmıştı. Böyle bir %80 arttırış geliyordu, bir %20 şimdi. Şimdi bayağı düştü arttırım ihtimali. Çünkü Fed Başkanı ısrarla arttırmayacağını, arttırmamayı, daha doğrusu durdurma değil de skip, İngilizce'de skip dediğimiz yani atlama.
Yani ya biz bu toplantıyı bir atlayalım abi. Bir bakalım duruma, gelen verilere bakalım muhabbeti şeklinde. Gayet bilimsel olmayan bir tutum içine girdi. Yani bunu kahvehanede de kusura bakmasın isimler, Mehmet Efendi, Ahmet Efendi birileri kahvehanede otursalar. Abi ya bu eli atlayalım, bir sonraki elde bakalım falan. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Sen FED'sin. Datalara, gelen dataya bakalım diyor. Sen zaten geleceği planlayıp sen geleceğe yön vermelisin. İşin bu. Yani önde olmalısın. Şimdi Fed ne yapıyor? Piyasadaki verilere mağlup oluyor. Yani aslında şunu demek istiyor. Fed, ben diyor piyasaya hakim değilim aslında. Yani enflasyon benim kontrolümde değil. Enflasyon kendi kendini, enflasyon bizi kontrol ediyor. Kafası aşağı gitmek isterse biz de tamam duracağız. Yok enflasyon yukarı giderse biz tekrar faiz. Böyle bir şey olur mu? Senin görevin enflasyonun önüne geçip masaya sert vurmak, gerekirse fazla yapmak ki bunu söylüyordu, ben uydurmuyorum. Fed Başkanı Powell gerekirse fazla arttırırım, duvara toslatırım ekonomiyi, yeter ki enflasyon kafasını eğdiğine emin olayım diyordu. Şimdi ne oldu? Ya işte bankacılık krizi ne kadar derin bilmiyorum. İşte belki başka sorunlar yaratmıştır. Böyle dediği için piyasada ha tamam dedi. Burada gevşeklik başladı ki Fed Başkanı Powell birkaç toplantı ara ara gevşek sıkı gevşek sıkı bir kararsızlık gösteriyordu. Zaten borsalar onu gördü. Onun için yukarı attı. İlk kriptolar fark etti. 10, 15, 16 bin, 17 bin dolarlardaki Bitcoin 31 bin dolara kadar çıktı. Ama şimdi sıkıntının başka bir yerde olduğu, bankacılık sisteminde bir sorun olduğu arka arkadan gelmeye başladı. Dolayısıyla şimdi bugün altın gümüş fırladı, dolar değer kaybetti. Fed'in faiz arttırmayabileceği daha çok öne çıkmaya başladı. Ama yine öncü gösterge kripto paralar ya yok diyor, ortada bir sorun olabilir. Evet, bize yasal olarak da başka uğraşma sebepleri de var ama şu andaki görünüm aslında kripto paralar bir şey veriyor. Bitcoin 27.500 doların üstüne gitmediği sürece, hatta 28.500'ü kırıp da oralara gitmediği sürece Fed her şeyi yapabilir. Fed faiz arttırmasa bile ortada başka bir sorun olabilir ekonomide ve sistemik bir likidite sıkıntısı çıkabilir fiyatlamaya başladı. O açıdan ben biraz Fed'in ne yapacağından çok bunu nasıl sunacağına dönmeye başladım. Evet, belki de hiçbir şey yapmayacak ama piyasa Fed'in kontrolü kaybettiğini hissetmeye başladığını görüyorum. Ve önümüzdeki haftanın gündemi biraz bu olacak bence. Yavaş yavaş Amerika önce çok izin verdi parasal genişlemede. Şimdi de kendisi için, dolar için tehdit oluşturabilecek her şeyi yavaş yavaş zapt etmeye çalışacak. Bu çok uzun bir mücadele olacak Amerika için. Ama Bitcoin'in hiçbir şekilde tamamen önüne de geçemeyecek. Ama zarar verebilir ve veriyor da, verecek de. Yani bu bence ilk adımı. Binance'e de Coinbase'e de daha ileri adımlar atacak bence Amerika. Ve bu konuların üstüne daha da gidecek. O açıdan hani buradan başımız ağrır mı diyorsa kripto para yatırımcısı ağrıyacak. Ama Bitcoin Bazı birkaç sağlam coin bundan avantaj bile sağlayacaktır ama kısa vadede ben yani fiyat olarak, yani izleyicileri ilgilendiren bölümünü söyleyeyim. 27.500 dolar aşağısında kaldığı sürece Bitcoin'deki oluşum hala aşağı ihtimallerinin kısa vadede daha fazla olduğu, o açıdan pozisyonlanmak için biraz daha sabretmek gerektiği, uzun vadeli alım için iyi fırsatların gelebileceği yönünde görüşüm devam ediyor. Bu bir düzeltmeydi. Sert düşüşün 69 binlerden 15.500'lere gelişin düzeltmesi 31 bin dolara kadardı. Şimdi buralarda bir tepe oluşumu var. Kısa ve lokal bir tepe. Buradan tekrar aşağı gelirse bütün bu söylediklerim 27.500 veya 28.500 net şekilde kırılırsa resim biraz değişir. Tekrar belki bir program yapar, onu değerlendirir, anlatırız. Ama şu andaki şekil birazcık Bitcoin'in aleyhine hala. Yani bütün coinlerin aleyhine. Ama ben bu arada umarım da gelir aşağı. Pozisyonlanmak için uzun vadeli tamamen yok etmek mümkün olmaz Bitcoin'i. Öyle bir şey şansı yok. Ama büyük zararlar, hasarlar verebilir. Çünkü şunu söylüyorduk. Yani kripto yatırımcısı önce bu işin en büyük madencileri Çin'de olduğunu, daha sonra Çin yasaklayınca Amerika'ya sığındığını, dikkat edersen orada bu konunun ana gündem olduğunu, NBA yıldızlarından en büyük şarkıcılara, DJ'lere kadar herkesin kripto yatırımcısı olduğunu, bunların reklamlarında oynadığı falan filan hatırlayacaklar. Dolayısıyla ya Amerika'nın önemli değil, biz de Çin'e gideriz mantığını kabul etmiyorum. Yani Amerika'nın gerçekten buraya negatif yaklaşması kripto endüstrisi için, kripto para endüstrisi için kötüdür. Ve gerçekten az önce söylediğim konu seninle hemfikirim. Amerika bu konuda kendi dijital coin'i için bir deneme şeyine bakmıştır. Tamam, bundan sonra bu şeyin daha da büyümesine izin vermeyelim. Biz zaten dijital coin'imizi öyle ya da böyle geçeceğiz. Bunu tamamen yok edemeyiz ama kıstırırız, sıkıştırırız. Bir miktar bu sektörü yavaşlatırız. En azından sistemdeki negatifleri, küçükleri ayıklamaya başlarız kafasının ürünü olduğunu düşünüyorum. O açıdan bir ayıklanma, bir iyilerin sağ kalma, kötülerin de yavaş yavaş yok olma sürecinin içindeyiz. Ve düşündüğünden daha çok, daha fazla coin daha kısa sürede yok olacak. Bunu da söyleyeyim. O açıdan yani ne coin aldığınıza kripto para yatırımcıları için dikkat edin. Gerçekten sağlam şeyi olan coinler veya şey olduklarına emin olun. Bence zaten dünyanın geleceği blockchain'de, coin meselesi değil, blockchain üzerindeki teknolojinin kullanılabildiği alanlar üzerinden doğru teknolojik yatırımlar üzerinden projeler üzerinden konuşulacak. O açıdan buraya odaklanmak, özellikle artificial intelligence, yapay zeka üstüne geliştirilmiş blockchain ile ikisinin birleştiği kripto para veya ürünlere, teknolojilere, projelere odaklansınlar diyor. İyimserim, yani hep bunu da söyledim. İyimserim ama şimdi tabii bir hafta öncesinde olduğum kadar veya 3 gün önce olduğum kadar iyimser değilim. Yani fiyatlar çok hızlı arttı. Bir de kağıt seçmeye başlanacağını düşünüyorum. Şimdi mesela genel bir artış oldu. Bakıyorum döviz borcu yüksek şirketler de yükseliyor mesela. Ben bu saçma buluyorum. Yatırımcının yavaş yavaş seçmeye başlayacağını düşünüyorum önümüzdeki dönemde. Yani net döviz pozisyonu artı olan şirketler varken gidip Yüksek döviz borcu olan şirketleri şu anda herkes alıyor diye almanın bir mantığı yok. Borsa yatırımcısı bunu seçmeye başlasın. Çünkü bence buralarda artık bu ayrımlar yavaş yavaş başlayacak. Özellikle Mehmet Bey'e ilk başta piyasaların bu şansı verdiğini, şimdi artık yayınlanacak, oluşturulacak kadroya ve yayınlanacak programa odaklanacağını ve Mehmet Bey'in de bu kadar bütçe açığı, konuştuğumuz bütçe açıklarını nasıl kapatılacağı ile ilgili bir mutlaka bir reform paketi, bir vergi paketi de bulunduracağını hatırlatayım. O açıdan borsacılar da dünyanın hiçbir yerinde vergi sevmezler. O açıdan gelebilecek vergilerin de bazı yükleri olabilir. Özellikle gayrimenkul sektörü aşırı pozitif görüyorum borsada ben. Onun yanlış fiyatlandığını düşünüyorum. Hem faizlerin artacağı ortam gayrimenkul sektörü için çok iyi olmaz. O açıdan orada yeni paketler açıklanana kadar biraz yanlış odaklanıyorlar. Sektör yanlış. Bence gayrimenkul sektöründe zaten başlamış olan yavaşlama bence biraz daha devam edebilir. O açıdan fiyatlamalara biraz dikkat etsinler yatırımcılar. Ama borsanın geneli anlamında önümüzdeki birkaç ay daha yukarı mı? Tabii ki yukarı bekliyorum. Ama biraz buralarda şimdi yarın mesela biraz geri çekilme, bugün biraz negatifti. Son anda topladı ama yarın bunun devamını bekleyebilirim. Biraz daha konsolidasyon, biraz daha negatif hava. Çok aşırı tutumlara böyle şeye girmesinler diyorum. Geri çekilmelerinde alış fırsatı. Bir de kağıt seçmeye başlasınlar. Yüksek faiz ortamında hangi sektörlerin çok hasar görmeyeceğine odaklansınlar. O açıdan biraz daha kontrollü bir yükselişe doğru artık geçebiliriz. Biraz hatta pozisyonları azaltıp biraz geri çekilip şu ortamda geri çekilmelerde pozisyon alma şeklinde bakılabilir. Tarihi rekorlar gelecek evet ama böyle gözünüzü kapatıp lütfen işlem yapmayın. Ya ben kredi faizlerini çok hızlı böyle bir aşağı falan geliş beklemiyorum yani. Ama faiz artışlarını işte kademeli yaparlarsa en azından biraz daha kontrollü bir kredi. Yani mesela şöyle söyleyeyim. Şu anda kredi almayı denesinler, zaten çok yüksek faizlerle alamayacaklar. Yani gidecek bilmiyorum, deneyenler izleyicilerimiz yazabilirler. Alabildiler mi? Aldılarsa kaçtan aldılar? Ya şu anda 50'ler 60'lar 70'lerde krediler yani aylık %5'ler 6'lar konuşulurken şimdi faiz artışı kontrollü olursa mesela 15'e getirirse 22 Haziran'da Merkez Bankası, şimdi 60'larda olan kredi faizleri de atıyorum bankalarla bir toplantı, ya size 15'ten para vereceğim, siz de 25'ten 30'dan bir daha biraz kredi verebilirsiniz de sistemi biraz daha yumuşatabilirler. O açıdan iyimserliğim var ama öyle ya da böyle Merkez Bankası'nın ben faizleri 25'e kadar yükselteceğini düşündüğüm için kredi faizleri de nereden baksan 45'lerde 50'lerde denge bulacak. O açıdan biz böyle %8'lere 10'lara 20'lere alışmış Halkın bir anda öyle %50'lerden para buldukları zaman bununla böyle uzun vadeli yatırım, özellikle ev gibi yatırımlara girebilecekleri, risklere girebileceklerini düşünmüyorum. O açıdan o sektörlerde biraz yavaşlama olacak. Gayrimenkul sektörüyle ilgili hala biraz negatifim. Vergisel konularda gündeme gelebilir. Bu önemli not olarak düşünsün. Umarım yanılırım, kimse zarar etmez ama dikkatli olsunlar. Yani böyle çok kolay değil bu konular, konuştuğumuz konular yani. Tabii ki gümüşü uzun vadede Euro'nun çok çok üstünde bir performansla bekliyorum. Ya bir tanesi trilyonlarca dolar borcu olan, sistemik olarak sorunlu, birbirine bağlantı sorunları yaşayan bir kıtanın para birimi yani. Öbürü de 5000 yıllık dünyanın en eski para birimi, halkın para birimi olan gümüş. Dolayısıyla arzı da sınırlı. Şimdi Euro'yu sıkıştıkça tekrar bol bol basabilirler ama ne kadar gümüş çıkabileceği sınırlı. O açıdan uzun vadede gümüş tabii ki gümüş. Dolara karşı ürünler oldukları için bir paralellikleri var zaten. Ama yani gümüşte uzun süredir bir konsolidasyon devam ediyor. Yani son 3 yıla yakın zamandır 2020 Ağustos'undan beri bir 30 dolarla 18-17 dolarlar arasında bir bandın içinde gidip geliyor, bir yatayda. Euro dolar buna karşı 1.24'lerden 1.095'lere kadar düştü. İşte 1.10'lara kadar tepki verdi. Şimdi Euro'nun işi biraz daha zor. Yani gümüş eninde sonunda bu bandı kırmak üzere. Kırdı kıracak. Bugün çok daha iyi mesela. Yani ben her vadede, yani her vadede bu arada ben gümüşü tercih ederim ama orta ve uzun vadede tabii ki daha çok tercih ederim. Yani 3 aydan itibaren uzun vadelerde ben her şekilde gümüşü, daha kısa vade biraz anlık trade'lere bakar. O değişkenlik gösterebilir. Ama ya euro taşıyacağıma gümüş veya altın taşımayı tercih ederim ben her zaman. Yani gümüş onsu 24 doların üstünde olması önemli. Evet, buralarda kapatırsa ve 24.80 bir hedefi vardı ters omuz baş omuz. Önemli olan kapanışlar arkadaşlar. Yani buralarda tutunması. Mesela buradan artık longsanız, yukarı yönlü pozisyonunuz varsa 24 doların altına stop koyarak trade etmeye devam edebilirsiniz. Gümüş 23.50'den üstünde teknik olarak kaldığı sürece aslında trendi hala al sinyalinde ama diyorum ya burada bir formasyon yapmıştı. O formasyon genelde yaptığı zaman hedeflerine gider. Ama formasyonu yapmasının sebebi 24'ün üstüne atması. 24'ün aşağısı stopla devam ettikleri sürece yani ekran işlem yapanlar için ama zaten ben hep kısa vade önermiyorum. Kısa vade işlem yapılmasın emtia piyasasında. Emtia piyasası daha orta vadeli trade için, orta vadeli yatırım için uygun. Gün içi işler pek uygun değil. İlla gün içi arıyorsanız daha yüksek volatiliteli ürünler, işte Nasdaq'tı, Türk borsasıydı. Bunlarla uğraşın yani.
Verimli olmaz. Yazık. Daha çok orta vade pozisyon trade'leri için uygun emtia piyasasının tamamı. Türkiye'nin en büyük sorunu şu anda, ekonominin en büyük sorunu daha doğrusu, rezerv sorunu. Ortada eritilmiş bir rezerv var. O rezerv yerine koymak için dövizi düşürdüğünüz zaman rezerv dolmuyor. Kimse döviz satmıyor aşağı geldiği için. Dolayısıyla Türkiye'nin ihtiyacı olan para daha yüksek bir kurdan giriş yapabilir. Türkiye onun için dövizi aşağı götürdüğü zaman götüremezler mi? Tabii ki götürebilirler ama götürdükleri zaman Türkiye döviz girişi olmayacak. Dolayısıyla bu tip travmalardan kendimizi atlatalım. Belli bir fiyat seviyesine, belli bir şeye ulaşmadan dövizdeki geri çekilmeler sınırlı kalır. O gelmez demiyorum ama sınırlı kalır ve Türkiye cari açık vermeye devam eder. Türkiye'nin sorunu şu anda cari açık vermemek, yani vermemeli. Dolayısıyla dövizin düşmesi mantıken bu programın hiçbir aşamasında lehine olmayacak belli bir seviyeye çıkmamışsa. Ama belli bir seviyeye gelir, iş biraz daha overshoot ettiğimiz, yani seviyeye çıkması gerekenin daha üstüne çıkarsa o zaman evet bazı geri çekilmeler tabii ki göreceğiz. Ama 23'ten bir geri çekilme mantıklı değil mesela. Alınırsa zaten dolar o zaman 40 lira olabilir, 50 lira olabilir, 100 lira olabilir falan yani öyle bakalım.
Geri ister mi?
Altın ons, ya şöyle söyleyeyim. Gümüşü üzerinden altına bakmak gerekiyor. Çünkü hep söylüyorum, altın yukarı gidecekse gümüş daha çok gitmek zorunda. İşin doğası bu. 5000 yıllık gerçek bu. Yani o yukarı gümüş altından çok gidiyorsa altın yukarı gidiyor demektir. Dolayısıyla altın yatırımcısı da gümüşü takip ederse zaten gümüşün 24 doların üstünde tutunduğunu görüyorsa altında pozisyonda kalabilir. Ama gümüş aşağı kırıyorsa 24 dolarların altında kapanışlar yapıp haftada da negatif seyretmeye başlıyorsa altın da aşağı gidebilir. 1900 dolarlara doğru gidebilir. Ama bu 1970-80 dolarların üstündeki, ya şu an 1963 dolar, biraz 1980 dolarlarda bir travma var orada. Bir türlü geçemediğimiz bir bölge var. Orayı geçersek daha rahatlayacağız. Ama dediğim gibi gümüşü takip ederseniz daha temiz bir altın resmi ortaya çıkacak.